Hello, bugün Digitürk nasıl bağlanır onu göstereceğim kısa bir videoyla. Bu Digitürk kumandasını alıyorsunuz. Aç'a basıyorsunuz. Aç'a bastıktan sonra menüye giriyorsunuz. Kurulum basıyorsunuz. Kurulumdan ESAT veya TürkSat kurulumuna giriyorsunuz. Onu yapıyorsunuz. Kanalı tarıyorsunuz. Kanalı taradıktan sonra da arkadaşlar kanalı zaten kendi buluyor, izlersiniz. Ama şöyle bir sorun olabilir. Benim anten kablom var. Wi-Fi kablom var. Ana kablosu var. HDMI kablosu var. Ama anten kablosundan dolayı çalışmıyor. Sorun nedir? Anten kablosunun içi çürümüş olabilir. Bu uyuşmamış olabilir. Anten kablosu tam giymemiş olabilir. HDMI kablosu kullanmıyoruz biz. Zaten tam takılmadı. Bu ana kablosudur. Bu bizim internet kablosu. Sizinki farklı olabilir ama tabii ki kablo girişi var. Bu video için sarı olan bu video arkadaşlar. Sarı olan video, beyaz olanı bilmiyorum. Şu olanı bilmiyorum. Mesela bizimkinde şu an HDMI kablosu olmadığı için böyle diyor. Bakın. Sonra da bunlar var. Bu kapatıp açma tuşu. Bir dakika. Böyle böyle Digitürk kartımızı tam bir dakika. Bizim Digitürk kartımız. Digitürk kartınızı şurada şu an boşluğa koyun. Bizimki bu arada HM 9506 HDMI. Şunu takılır. Şurada zaten boşluğu görüyorsunuz değil mi? Boşluğa kartı sokuyorsunuz. Diyorsun bak. Şurada ok tarafı olacak. Ok tarafından sokun. Şuradan sokmayın. Zaten sokmayınız. Bu yazıyı da okuyalım. Bir USB 4 isteyen kolay bağlayın. En sevdiğiniz programda balkonda seyrettiğiniz gibi izleyin. Bizimki de bu kadar bağlı. Bu arada bizim ön televizyonumuz var. Bir de arka televizyonumuz var. Arka televizyon şu kablolu tarafından geliyor. Tabii ki biz ön televizyona bağlayacağız. Siz bu arada HDMI kablosu bilgisayarınıza, laptopunuza veya başka bir ev aleti, telefon ve tablet dışında bağlayabilirsiniz. HDMI kablosu giriş yeri olduğu sürece. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bağlamak da bu kadar kolay. Bye.